Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugün ait vaka tablosu açıklandı. Bugün üç yüz elli altı bin üç yüz elli iki test yapıldı ve vaka sayısı maalesef yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç, vefat sayısı iki yüz on, iyileşen sayısı yirmi altı bin iki yüz yirmi dört. Evet, vaka sayıları kritik seviyelerde kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Dün yirmi dokuz bin bandını geçmişti. Bugün yirmi sekiz bin bandını geçti. Düne göre bir düşüş var ama ciddi bir düşüş maalesef değil arkadaşlar. Vaka sayılarının bu kritik seviyelerde kalıyor olması sonbahar aylarında olduğumuz bugünlerde bizleri endişelendiriyor. Çünkü havaların soğumasıyla beraber kapalı ortamlarda kalma ihtimalimiz, kalma durumumuz daha da artacak arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ve pencereleri açıp bulunduğumuz ortamı havalandıramayacağımız için vaka sayısının daha da artmasından açıkçası çekiniliyor arkadaşlar. Bundan dolayı vaka sayısının bir an önce düşmesi, sağlıklı ortamların oluşması gerekiyor. Yani şu an için bu vaka seviyesi çok kritik seviyede. Bildiğiniz gibi yüz yüze eğitim devam ediyor. Yeni bir karar alınana kadar, yeni bir açıklama gelene kadar yüz yüze eğitime devam edeceğimizi zaten biz resmi açıklamalara göre biliyoruz arkadaşlar. Evet, Dalgalı Gündem kanalı olarak yeni haberler, yeni bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.